Ben Barış Ağa.
Adım Hamit Açıkça.
Ben Metin Ant.
Yaklaşık on yıldır madende çalışıyorum. Siirt Şirvan Maden Ocağı'nda çalışıyorum.
yedi yıldır maden firmasında çalışıyorum.
Eti Bakır işletmesinde çalışıyorum.
Bir ay önce işten kovuldum. Biz üç arkadaşa çıkış verdi.
Nedeni de sendikaya üye oldum diye.
İşletme müdürü performans düşüklüğü olduğunu söylediler. Bizse sendikaya üye olduğumuz için bizi işten attılar.
Çalışma koşullarımız çok kötü olduğundan dolayı ve ücretlerimizin de iyi olmadığından dolayı daha iyi koşullarda çalışabilmek için Dev Maden Sen diske geçiş yaptık.
Muhasebeye gittim. Nedeni yok. Performansın çok düşük. Kesinlikle ben bunu kabul etmiyorum. Ben işimi yapıyordum. Daha fazlasını da yapıyordum.
Hiçbir işe giremezsin, hiçbir iş bulamazsın. Kod yirmi beşten seni yargılarım dedi. İşsizlik maaşımdan yararlanmayacağımı söyledi.
Yıllarca bu firmaya emek verdik. Emekli olduktan sonra bile benimle çalışmak istediler.
Kesinlikle hiç kimsenin işi belli değil. Kepçeden kamyona, kamyondan manitoya, manitodan tahkimata, yani köle gibi çalıştırıyorlar. Arkadaşlar hani sizden isteğimiz sadece sendikaya üye olun.
Bize isim ver, sana tazminatlarını verelim dedi. Ben hiçbir isim vermedim. Bu benim anayasal hakkım olduğunu biliyorum. Ee, sendikalı olmam e, suç değildir. Ee, en doğal kendi hakkımdır. E, istifa dilekçemi hazırladılar. Ondan sonra üç maaşa kadar teklif edildi. Ben de kabul etmedim. E, bu süreci sonuna kadar devam edeceğimizi söyledim. E, sendikayı getireceğiz buraya. Güveniyoruz sendikamıza da.
Bütün uyarılara rağmen önlem alınmıyor. Bayağı baskı altında çalışıyorduk. Biz insanca yaşamak istiyoruz.
Yani kefenini boynuna koyup yirmi sekiz milyar beş yüze kalıyorlar arkadaşlar. Yapmayın. Gelin hep, hep beraber sendikalı olalım.
İşveren bizi attıktan sonra pes etmedik. Sayımızı daha yükselttik.
Haklarımızı alalım. Tek derdimiz budur. Korkmayalım. Bu bizim anayasal hakkımızdır.
Ee, biz boyun eğmedik. Ee, sendikal devam ediyoruz.
Biz biliyoruz ki bu firma çok kar ediyor. Yalnız bize haklarımızı vermesini istiyoruz. Hiçbir hakkımızı vermiyorlar.
Benim önüme bir istifa metni koydular. İmzalamamı istediler. Fakat ben kesinlikle hiçbir imza atmadım. Sendikalı olmak benim anayasal hakkımdır dedim.
Ve arkadaşlarımı da teşvik etmek istiyorum. Ee, sendika için. Daha güzel bir çalışma olsun diye. Daha iyi bir koşulları iyi olsun. Maaşları daha iyi olsun. Ve maaşları da çok kötü. Köle sistemi çalışılıyor. Ee, korkmayın arkadaşlar. Hep beraber girelim. Hep beraber bu işi bitirelim. Kim önümüze geçerse de bunun önüne e, engel olamayacak.
Değerli arkadaşlar, haklarımızı alana kadar mücadele edeceğiz. İşçi arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sendikaya üye olun. Sendika haklarınızı savunacaktır. Siz sendikaya üye olmasanız haklarınızı alamayacaksınız.
Birlik ve beraberliğimizi koruduğumuz sürece mücadelemiz başarıya ulaşacaktır. Gönül istiyor hep beraber, hepimiz beraber olalım ve temiz, güzel bir hayat, güzel bir koşullar içinde yaşayalım. Sendikasız kaldığınız sürece haklarınızı elde edemezsiniz. Sizden isteğim daha iyi şartlarda çalışabilmek için siz de sendikalı olun. E, sendika avukatlarımız bu davayı elinden geleni e, yapıyorlar. Bizim için uğraşıyorlar ve e, haklarımızı, mücadelelerimizi, bütün hepsini, emeğimizi alacaklardır.
Biz işten atıldıktan sonra her türlü hukuki desteği verdi.
Hakkımı sonuna kadar arayacağım.
Anayasal hakkımızı kullanmak istiyoruz. Çalışırken ölmemek istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bunların hepsinde mahrumuz.
Arkadaşlar hepiniz de biliyorsunuz altı yüz metre yerin altında çalışıyoruz. Üstümüzde atık barajı var. Ne kadar da söylesek müdüre, şefe bir şey olmaz, girin. Yani gerçekten çok tehlikeli bir yerde çalışıyoruz. Ne kadar bir yeri tamir ediyorsak ertesi gün gidiyoruz gene çatlak patlak oluşuyor. Kaç tane arkadaşımızı orada kaybettik. Artık ölüm istemiyoruz. Huzurlu bir şekilde işe gidip huzurlu bir şekilde işten dönmek istiyoruz. Biz o yer altında ölmek istemiyoruz. Çalışma sırasında terli bir şekilde yani vardiya sonları geliyoruz, işte vardiya amiri bizi yukarı çıkarın, bak terliyiz hasta olacağız diye bizi yukarı çıkarmıyorlar. Saatiniz dolmayana kadar yukarı çıkmayacaksınız. Ee, ondan sonra hasta oluyoruz. Hasta olduktan sonra da işte raporda sıkıntı çıkarıyorlar. Niye rapor alıyorsun? Yani biz böyle esir gibi orada çalışmak istemiyoruz.
Allah'ın izniyle, işçinin gücüyle mutlaka toplu sözleşme yapacağız.
Dev Maden Sen'den vazgeçmeyeceğiz.
Yaşasın DİSK, yaşasın Dev Maden Sen.
Siirt halkına sesleniyorum. Birlik beraberliğimiz olmadan hiçbir yere varamayız. Yüzlerce arkadaşımız işten çıkarıldı. Tek bir tanesi hakkını alamadı. Benim kanaat önderim, benim öncüm kimse bana destek vermek zorundadır. Haklı mücadelemize destek verin. Çocuklarımıza destek verin. Gençlerimizin ölmemesi için bu desteği verin. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Tüm madende çalışan arkadaşlarıma gelin DİSK Maden Sen'e üye olun. Sendikasız kalırsanız hiçbir hakkınızı elde edemezsiniz. Kötü çalışma koşullarında çalışırsınız.
Sendika bizim sığınabileceğimiz tek yerimizdir. Bizler sefalet ücreti hak etmiyoruz. Onun için haklarımıza kavuşmak için sendikalı olmak zorundayız. Yaşasın sendika mücadelemiz. Yaşasın Dev Maden Sen.
Yaklaşık bir buçuk ay içerisinde Siirt'te üye sayımızı bütün baskılara rağmen üç yüz sınırına doğru tırmandırıyoruz. Diğer arkadaşlara da sesleniyoruz. Asla pes etmeyin. İşiniz için, aşınız için, ekmeğiniz için ve çocuklarınızın geleceği için anayasal hakkınız olan sendikanızdan vazgeçmeyin. Sizi sendikanızdan vazgeçirmek isteyen, sendikanızdan istifa ettirmek isteyen, sendikaya üye olmamanızı isteyen işletme yönetimi suç işlemektedir. Anayasamıza göre bir yılla üç yıl hapis cezası vardır. Avukatlarımız ilgili suçu işleyen şahıslar hakkında suç duyurularını yapmışlardır. Hukuksuzca işten atılan arkadaşlarımızın bütün hakları hukukçularımızın açtığı davalarla güvence altına alınmıştır. Türkiye işçiler için bir ölüm memleketi olmayacaktır. İşçiler iş cinayetlerine kurban gitmeyecektir. İşçiler açlık ve yoksulluk koşullarında, sefalet koşullarında çalışmayacaklardır. Bugün dünyada en çok iş cinayetine giden ülke olarak anılmaktayız. Biz bunun için bütün işçilere sesleniyoruz. Bugün Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir maden işçisinin sesi sendikamızın sesi olmaktadır. Yalnız değilsiniz arkadaşlar. Burada da, başka yerlerde de, Türkiye'nin her yerinde de, en ücra yerlerde de köle gibi çalıştırılmaya izin vermeyeceğiz. Bu onuru biz işçiler olarak yaşatacağız. Ee, hiç e, korkunuz olmasın arkadaşlar. DİSK ve DEV Maden Sen'in yalnızdadır. Bundan sonra da yalnızda olmaya devam edecektir. Ee, yaşasın DİSK, yaşasın sendikamız Dev Maden Sen.